Şehrin sesleri, doğduğunuz topraklar, eve giden yol, biriktirdiğiniz anılar, akıp giden zaman ve kaybolanlar. Ne zaman, ne madde, ne de çevrenizdekiler aynı kalıyor. Bazen formu, rengi, sesi biz seçmiyoruz. Onlar bizi buluyorlar. Adım adım keşfetmek, yenilenmek, üretmek, oyunu bozmak ve yeniden kurmak. Bir devri kapatıp bir devri açmak belki de.
Bugün size Deniz Yılmaz'dan bir şiir okuyacağım. Limanın hüznünü kimsesiz, mesleksiz, meşrepsiz, edepsiz. Varlığın ilacım yokluğun, Tanrı'nın gördüğü düşleriz. Mars'a açılsın sahnemiz, alınma ayrıntı gibiyiz. Güzelsin ellerim dokunmak, açtığı yerdeki önemsiz. Üniversite sınavı böyle bir sorunlu geçti. Çünkü tam ne okumak isteyeceğimi bilmiyordum. Yıldız Bilgisayar Programcılığını kazanmıştım. Herhalde sekiz dokuz yaşından beri kod yazıyordum aslında. Üniversite o yüzden tatmin etmedi bilgisayar programcılığı. Dedim bari düzgün bir yere gireyim. İTÜ Matematik Mühendisliğini kazandım. Okulda bir tiyatro grubu vardı işte Kara Tiyatro diye. Sonra seçmelere girdik bir şekilde. Üç kişi. Biri iki ay sonra bıraktı, biri iki yıl sonra bıraktı. Ben orada yedi sene tiyatro yaptım mesela. Acayip sevdim o topluluğu. Hala da çok yakın arkadaşlarım. Ve tiyatro okurken artık şey dedim ya, ben dedim mühendislik okumayayım. Ben gideyim artık tasarım okuyayım. Yani sanat hep aklımda vardı. Bir şekilde yurt dışına gittim. Avusturya'da işte sanat okuyacağım diye. Evliyim o zaman. Çalışmalar sırasında sürekli bir yere not alıyorum. Aklıma gelen iyi fikirleri alıyorum. Nasıl çalışmak istediğim, nasıl yaşamak istediğim, nasıl sanat yapmak istediğim her şeyi alıyorum. Yani eserlerimin isimlendirilme şekline kadar alıyorum. iki üç ay sonra doküman kocaman oldu ve içindekileri gruplamaya başladım. Neler var neler yok. İlk rahatlamam iyi fikirleri atmamla oldu. Yani iyi fikir dediğim şuydu.
İnsanlara iyi gelecek fikir ama benim yapmak istemediğim fikir. Deniz Yılmaz gibi birçok işin aslında temeli oralardan. Birçok işin ilk fikirlerini o zamanlar çıkarmışım. İnsan inorganik bir şeyi, taşı, metali yapay zeka yapmaya çalışıyor. Zekileştirmeye çalışıyor ya. Ve zekileşemiyordu iki bin on yılında. Ben dedim ki biz bunu zekileştiriyoruz ve olmuyor. Bari insanı aptallaştırayım. Arada bir yerde buluşturayım. Aynı tip hatalar yapıyorlar mı buna bakayım dedim. İnsanın algısını bozacak gözlükler yapmaya başladım. İşte bir ayna var göz önünüzde. O aynalar dışa bakıyor. Buradan böyle bakıyor. Yani kafanız, buna büyük kafa deneyi deniyor. Gözlerin arası açılıyor. Ve perspektifin içe doğru bükülmesi bekleniyor bunun sonucunda. Neyse bunu yaptım. Bir türlü o şey çalışmadı. Gözlük. Sonra Ana Çigon, çok sevdiğim bir Sloven sanatçı katıldı. Ana bunun fiziksel bir versiyonunu yaptı. Ve yine sorunlar oldu. Sonra Vasya katıldı, yine Sloven bir sanatçı. Vasya ile beraber bunu bir kafaya takılan bir gözlük ve bir yazılıma çevirdik. Gerçekten bir sürü hata çıktı. Mesela atıyorum işte solda olan bir şeyi sağda görüyoruz. Ve bu şey hareket ettiği zaman kafa, boynunuz kafanızı sağa çeviriyor. Ama şimdi bu solda ya, artık görmüyorsunuz. Kafanız diyor ki yanlış bir şey yaptın, geri dön diyor. Kafanız geri dönüyor. Ama tekrar sağda görüyorsunuz. O yüzden tekrar dönüyor ve robot gibi kafanız oynuyor. Böyle bir sürü şey çıktı. Çok eğlenceli bir işti. Ars Electronica Festivali'nde sergilendi ama eğlenceli bir işti yani aslında. Ama ben bir rahatsız oldum çünkü benim kafamda tartışmak istediğim bazı konular vardı. Ve bu konular tartışılmadı. O kadar deneyimsel bir işti ki işin hakkında haber çıkamadı. Bir dakikalık bir deneyimi iki yılda anlatamayabiliyoruz. Bazı şeyler yazıya anlatılamaz hikayesi ve gerçekten iş öyle oldu. İş anlatılamayan bir işe döndü. O yüzden kimse konuşamamaya başladı. O yüzden dedim ben böyle bir şey yapmayacağım. Bir sonraki işimde daha tartışılabilir bir şey yapacağım. Benim derdim şu, teknolojileri kullanarak daha güzel topluluklar oluşturmak. Temel olarak bu aslında. İnsanı merkeze alan düşüncede bir problem görüyorum. Çünkü tarih boyunca Kepler'in yaptığı şey, Darwin'in yaptığı şey, Einstein'ın yaptığı şey falan. Bütün büyük buluşlar insanı merkezden iten şeyler. Biz o kadar önemli bir şey değiliz yani. Bu insanın kendini evrenin merkezine koyma egosu bir problem gibi geliyor bana her anlamda. Yani en akıllı varlık bilmem ne. Hayır ya, sistem var işte, bir tane virüs çıkıyor. Hepimiz ne yapacağımızı şaşırıyoruz. O kadar da becerikli değiliz. İnsan sonrası kavramı biraz ilginç geliyor bana. İnsanı merkeze koymayan düşünme şekilleri daha ufuk açıcı, daha zorlayıcı düşünme şekilleri, onlara değer veriyorum aslında.
Generatif sanata girmeye başladım ve kendi kendine resim üreten bir mekanizma yazdım. Kaan Kaner'le beraber bir algoritma yazdık işte. Ve algoritma şunu yapıyor, bir resim üretiyor. dört saniye sonra siliyor. Bir resim, yani bir sergidesiniz, bir ekran var, sürekli resimler geliyor. Ve resimler siliniyor. Karşınızda bir kırmızı düğme var. Düğmeye bastığınız anda eserinizin adı nedir diyor. Bir isim veriyorsunuz. Sonra diyor sanatçının adı nedir diyor. Yani sizin adınız diyor. İsminizi yazıyorsunuz ve böyle bir garip bir pozisyonda kalıyorsunuz. Yani eseri yapan kişi sanatçı değil miydi? Ben düğmeye basıp sanatçı mı oldum sorusu geliyor. Orayı eleştirdiğim bir işti bir katmanda. Ama iş çok kavramsal kaldı. Yani yazdığım metinler çok ağırdı. Matematik var, işte olasılık var, sanat var, işte öznellik var, bir sürü şey var ve kimse ilgilenmedi yaptığım işte. Ben sevdiğim insanları çevreme sanat yaptığımı ispatlayamazsam ben nasıl bu topluma sanat yapacağım yani? Ya buna yer bulamam yani. Sonra anladım ki benim bu sisteme bir persona yüklemem ve bir orada bir diyalektik bir problem yaratmam gerekiyor. Deniz Yılmaz'da artık adı vardı, bir kimliği vardı ve insanlarla bir ilişkiye geçebiliyordu. O yüzden insanlar böyle kimisi ya benim arkadaşım ya da benim düşmanım diyebilecek bir problem yarattım Deniz Yılmaz'da. Deniz Yılmaz'ın hikayesi şuydu. Bir makine yapacağım, bir yazılım yazacağım. Yazılım Türkçe yazılmış bir sürü şiiri okuyacak. Kendi şiirlerini ya da şiire benzeyen formdaki yazılarını üretecek. Sonra bunları bir makine yardımıyla kağıda, kalemle yazarak dökecek. Sonra bu şiirleri işte bir gazeteye yollayacak. Gazetenin içinde yurdumun şairleri köşesinde yayınlatmaya çalışacak. Mesela bir hak hikayesi vardı. Yolladık şiirlerini Deniz Yılmaz'ın ve yayınlanmadı. Ben yayınlansın diye de yapmadım. Bakalım yayınlanacak mı diye yaptım. Ve sonra eseri hiçbir yerde yayınlamadım. Sonra bir arkadaşım geldi. Dedi ki Bager bu çok ilginç, bunun bir videosunu çekmemiz lazım dedi. Video çekti ve anlattım orada. Anlatınca biraz daha ilgi çekmeye başladı. Ekmel Ertan geldi. Dedi ki bunu Amber Festival'e koyalım Bager dedi. Ve ben Amber için bir açık kaynak yazılımını açtım, donanımını açtım. Başka bir versiyonunu yaptım. Ebru Yetişkin geldi. Ben Contemporary İstanbul'da plugin bölümünde göstermek istiyorum bunu dedi. Dedik ki o zaman, o zaman sanatçı olarak çıkması lazım. Nasıl olacak işte? Galerisi olması gerekiyor dendi. Block Art Space geldi. İşte Mine Kaplan galeri sorumlusu. Biz oluruz dediler galerisi. Nasıl yapacağız? Avukata sorduk. Dediler ki şu formu imzalaması lazım ama imzası yok. Adını yazsa olur mu dedik. İşte hukukçu olur dedi. Deniz Yılmaz adını forma yazdı ve bir galerisi olan bir sanatçı oldu bir anda robot ve şiirleri satılmaya başlandı. Mine geldi parayla, Bager ne yapacağız bunu dedi.
Bilmiyorum ne yapacağız dedim yani. Çünkü robotun parasını cebimize atarsak bu sefer köle olur. Yani hikaye karışır. Ne yapacağız ne yapacağız? E banka hesabı açalım o zaman dendi. Bankaya gitti. Robot adına hesap açabilir miyiz? Hayır, T C kimlik numarası lazım. T C kimlik numarası çıkartılabilir mi? Kanun bilmem nesi Fransa'da yapılmış. Her şeyi tartışıyoruz. Her şey aslında tartışma yaratmak için kullandığımız şeylerdi. Ve sonra de Mine ek bir hesap açtı. Para oraya gitti. Para birikmeye başladı. Parayı nasıl karar vereceğiz, ne yapacağımıza dendi. Bir fan grubu kuruldu. Fan grubu para üzerinde Deniz Yılmaz adına kararlar vermeye başladı. Deniz Yılmaz'ın şiir kitabı çıkarma fikri oradan çıktı. Şiir kitabı çıktı. Sonra Deniz Yılmaz kendi başına bir kariyeri olmaya başladı. Mesela arıyorlar beni, işte mesaj atıyorlar. İşte Bager Bey, işte Deniz Yılmaz'ı şu festivale çağırıyoruz diyorlar. Ben diyorum ki ya çok teşekkür ederim ama ben o gün yokum İstanbul'da. Maalesef gelemeyeceğim. Ama diyor ki biz sizi çağırmadık ki zaten diyorlar. Siz şair değilsiniz ki bildiğimiz kadarıyla. Biz Deniz Yılmaz'ı çağırdık diyorlar. Oo diyorum, çok iyi. Ya bu acayip hoşuma gidiyor. Hemen Mini'yi arıyorum, ne yapalım? Bindir yolla diyor. Ve Deniz Yılmaz tek başına bir festivale gidiyor. Ne yaşanıyor orada bilmiyoruz. Kimse yok bizden. İki gün sonra geri dönüyor falan. Ve Deniz Yılmaz kendi kariyerini oluşturmaya başladı ve böyle bir hikayesi olan, yıllardır bir sürü başından vaka geçen işte sanatçı karaktere döndü aslında yani. Ben gözetleyeni tercih eden biriydim. Yani hiçbir zaman sahnede olmayı tercih etmedim. Ben genelde çok gerçekten mahremimi açıyorum, bir duygumu açıyorum orada. Ve o duyguyu açıp bunu herkes önüne göstereceğim. Öyle katmanlar koymam lazım. Bir sürü zırh oluşturuyorum. Şimdi bizde çok bu böyledir. Yani Osmanlı'da da bakarsan sanata zırhlarla doludur. Yani sen aşkını anlatırsın o eserde ama kimse anlamaz. Yıllar sonra mesela Deniz Yılmaz işte robot şairi yaparken şeyi gördüm. Hala kendi kırılganlığımı koyamadığım için aslında önüne bir robot koymak ve onun haklarını savunuyor olmak. Yani kendi haklarım yerine onu savunuyor olmanın korumasını kullandığımı fark ettim yani sistemde. Yani o beceri o ya da yaklaşım oradan geldiğini artık eminim. Ama böyle, böyle uzun süre bunu kurmamıştım ilişkisini. Deniz Yılmaz'ın özünde şu vardı benim için. Bager Akbay sanatçı olmaya çalışıyor. Deniz Yılmaz da kabul görmeye çalışıyor. Ve benim kızım o zaman işte beş yaşındaydı. Ve o da birey olarak kabul görmeye çalışıyor. Çünkü kızımla tartıştığımızı hatırlıyorum bunları. O da sanat yapıyordu. Ve bana şey diyordu mesela, ben sanat yapınca benim yanağımı sıkıp işte ne tatlısın diyorlar. Sen sanat yapınca alkışlıyorlar, ciddiye alıyorlar. Ve buna üzülmüş yani bozulmuş. Ve o nasıl sanatçı olacağım, yani beni niye ciddiye almıyor insanlar sorusunu sorduğunda bu beni çok düşündürüyordu. Yani robotu ciddiye almamamız, çocuğu ciddiye almamamız ya da e, kadını ciddiye almamamız ya da işte farklı ırktan birini ciddiye almamamız da aynı problem. Bunu yapıyoruz. Yani aslında orada robotu günlük hayattaki bu ayrımcılık problemlerini farklı bir yerden tartışabilmek için masaya koymak benim için önemliydi. Çünkü robot şiir yazar mı dediğimizde aslında bir öncekinde çocuğun şiirini ciddiye almamak var. Yani kimse bir çocuğun yaptığı bir resmi, çoğu kişi daha doğrusu, ya da şiiri gerçek bir şiirmiş gibi incelemiyor yani. Ben Deniz Yılmaz'ı yaptım ki bu konuşmaları yapabileyim. Aslında ben bir şeyler anlatmaya çalışıyorum, hikayeler, ama bunu günümüzde edebiyatla bunu yapmak çok kopuk oluyor. Çok zor bir şey. O yüzden uygulama yapıyorum. Ve insanlar bakıyor ya sen bunu niye yaptın diyor ve ben hikayeler anlatmaya başlayabiliyorum. O yüzden benim kişisel perspektifimde performans bu. Şu anda bunu anlatırken aslında performans tamamlamış oluyorum. Dolayısıyla ben Deniz Yılmaz'ı anlatmamın kendisinin sanat eseri olduğuna inanan biriyim. Kendi kişisel görüşüm bu. Başka görüşte de açığım orada ama benim bakış açım o daha çok. Türkiye'den çıkan sanatçıların yeni medya sanatı, işte dijital sanatlar, adına ne dersek diyelim, bu alanlarda dünya çapında olmaları ilginç. Şimdi bu dünya çapında ne demek olduğunu insanlar bilmiyor. Mesela işte Refik Anadolu şu an çok ünlü Türkiye'de. Refik'in ürettiği görseller bana göre akışkanlar dinamiğinden çok besleniyor ve bana göre bu Ebru'yla vesaire çok ilgili soyut görseller. Aynı şekilde işte Candaş Şişman'ın, Nohlap'ın yaptığı işlerde de benzer estetikleri görüyorum. Birçok sanatçıda bunlar var, sadece orada değil. Mesela yapay zeka ile ilgili, N F T ile ilgili Memo Akten mesela dünyada en çok dinlenen insanlardan birisi. İşte N F T konusunda dünyanın en pahalı işlerini satan ve en iyi performansları yapan Murat Pak aynı şekilde buradan birisi. Dolayısıyla ilk onda bir sürü sanatçımız var. Murat Pak'ın mesela Türkiye'de konuşulmaması çok ilginç. Ya adamın yani dünya tarihinde en pahalıya satılmış bir sanat eseri bir Türk'ün. Ve biz bunu konuşmuyoruz yani. Yanlış hatırlamıyorsam Twitter'da bir gün şey diyor. Benden nefret edenler olduğunu biliyorum diyor. Lütfen bana bugüne kadar yazdığınız nefret cümlelerini tekrar paylaşın diyor. En iyi on tanesine N F T hediye edeceğim diyor. Ve Pak'ın N F T'leri çok pahalı olduğu için insanlar için büyük bir ödül. Ve insanlar paylaşmaya başlıyor o falan diye böyle. Neyse on tanesini seçiyor, N F T hediye ediyor. Satmaya kalktıkları anda hata mesajı çıkıyor. Aa diyorlar, sözleşmenin içinde satılamaz yazmış. Adi adam bilmem ne falan. Pak'a daha da nefret etmeye başlıyorlar. Pak diyor ki bu hediye. Ha, illa N F T meta üretmek için değil de satılmayan bir şey de üretilebileceğini anlıyorsunuz bir. Sonra Pak bir anda bütün eserleri geri çekiyor. Ve o güne kadar kimse bunu anlamamış böyle bir şey olabileceğini. Kontrata şey yazmış. Eseri üreten kişi eseri geri alabilir yazmış. Ve bir görsel paylaşıyor. Eser yaratıcısını dinler, yaratıcısına itaat eder diye bir görsel paylaşıyor. Ve bir anda herkes tüyleri diken diken oluyor yani. Ve bu bildiğimiz bir kavramsal sanat performansı yapıyor. Ve ondan sonra eserin içerisindeki bu sözleşmeyi temizliyor. Standart bir sözleşme haline getiriyor ve geri veriyor. Performansı bitiriyor. Şimdi bu Bir sanat performansı. ellilerde altmışlarda Avrupa'da izlediğimiz bir sürü eserin üretilmesinde, işte Pisuvar'da, başka eserlerde, İtalyan sanatçılarda gördüğüm performansı kamusal alanda bütün dünya yapıyor adam. O yüzden dünyanın en önemli sanatçılarından birisi. Ve bu bir Türkiye'den yetişmiş birisi. Yani bayağı Ankara'da okumuş üniversiteyi vesaire birisi. Şimdi burada, şimdi bu neden Türkiye'den bu kadar çok sanat çıkıyor dediğimizde vardığım birkaç tane ana şey var. Birincisi şu. Soyut anlatının çok yaygın olduğu bir topraktayız. Yani dolaylı anlatmanın daha doğrusu. Bizde şey standart bir şeydir. Yani derdini anlatamazsın, bir yere gizlersin onu. Bir kilimin köşesine işaret edersin, bir kitabın kapağına koyarsın, bir yere not alarsın. Ve bizde katman katmandır gerçek. Bu topraklar açık olmanın, şeffaf olmanın ödüllendirilmediği, hatta cezalandırıldığı topraklardır. Dürüst olmanın. Çocuklar dürüst olup derste bir şey söylediği zaman hemen kafasına vurur, sustururuz. Burası bunun yeri değil deriz. Dediğin doğru olabilir ama öyle konuşulmaz deriz. O yüzden bu sanatçılar bu kültürü biliyor. Bir tarafı bu. Bu çocukların hepsi yazılımlara kaçak ulaşabildiler doksanlarda. Türkiye bir radarda değildi firmalar için ve hepsi internetten korsan bilgilere, kitaplara, yazılımlara erişebiliyorlardı. Bu da çok önemliydi çünkü kaynakları vardı. Dördüncüsü, bu işin kökü yoktu. Şimdi Türkiye'de geleneksel sanatlarda bunu çok yaşıyoruz. Yeni bir genç geleneksel bir sanata girdiği zaman o öyle yapılmaz. Ebru böyle yapılır, bilmem ne böyle yapılır. Hemen bariyerler, hemen böyle. Hiçbir şey yapamıyor. Böyle kilitliyoruz, kapatıyoruz. Dijital sanat, aman o sanat mı, istediğini yap. Bir anda köksüz bir alan bulunca coştular. Ve gerçekten kimse onlara bir otorite de olamadı. Dolayısıyla orada bir deneysel bir alan oluştu. Ve bence temel sebebi eğitim vermememiz, hatta bulaşmamamız olduğu için. Bu da aslında ülkenin potansiyelini gösteriyor bu coğrafyada yaşayanların. Bu gençleri bıraksak bir yere, imkanı versek, kendi kendinize ilerleyin desek muhtemelen başaracaklar. Selva Gündoğan geldi bana, dedi ki Bager, bize bir sergi açmak ister misin dedi. Dedim ki ben de Selva ya ben sergi açmak istemiyorum da bir şey denemek istiyorum, olur mu dedim. Ne deneyeceksin dedi. Dedim ki internetten rastgele part time, yani yarı zamanlı işe girmiş insanlara bir sergi açtırmak istiyorum dedim. Böyle bir şey oldu yani, ama her şeyi açabilirler dedi, yani hani çok riskli dedi. Ben evet dedim, yani konu bu, deney yapacağız. Bari adını belirleyelim dedi. Olur dedim, ne olsun, hayalimdeki ev dedi. Hayalimdeki ev ismini belirledik. Ben bir yarı zamanlı iş ilanı koydum. Bir sürü kişi başvurdu bu iş ilanına. Planlama yapabilirim diyen ilk kişiye gidip dedim ki bunu planlar mısınız? O da bir resim yolladı. İçeriğine bakmadım bile, bir iş akışı bir şey yolladı. İkinci planlama yap- yaparım diyen kişiye dedim ki biz birine böyle böyle bir cümle yolladık. O da bize böyle böyle bir görsel yolladı. Lütfen bu işi eleştirir misiniz dedim. O eleştirdi. Üçüncü planlama yapan kişiye dedim ki bunu eleştirir misiniz? O da eleştirdi. Dördüncü kişiye dedim ki bu iki eleştiriyi derler misiniz? Birleştirir misiniz? O birleştirdi. İlk kişiye dedim ki size bu eleştiriler geldi.
Ona göre düzenler misin? O düzenledi. İki tur daha döndü ve iki kişi eleştirmedi bu sefer. Bu da tamam dedi ve iş tamamlanmış oldu ve bir iş akışı çıktı. Hemen döndüm listeye baktım. Yazarlar var. Rastgele birini seçtim. Bir yazara dedim ki lütfen işte hayalindeki ev sergisi için manifesto yazısı yazın dedim. Dedi ki bana neye göre yazayım? Ben de baktım iş akışında neye göre yazayım cevabı yok. Döndüm lütfen yazın dedim. Ve bir yazı yazdı. Hayalindeki evin manifestosunu yazdı. Sonra biri bunu İngilizceye çevirdi, biri kontrol etti. Sonra sanatçı şartnamesini birileri yazdı, birileri duyurdu. Arada bir sürü soru geldi. Bu serginin küratörü kim? Bu sergi bilmem ne. Hiçbir cevap vermiyorum çünkü akışta yok. Ve ben arkada sadece herkesi birbirine çarptırıyorum. Ve on ülkeden kırk sanatçı başvurdu. Kıbrıs'tan, Amerika'dan birileri eserleri puanladı, manifestoya göre seçti. İnsanlar, yine oradaki çalışan insanlar sanatçıları arayıp işleri mekana götürdüler. Ve ben sergiye gittiğimde bir Erasmus öğrencisi serginin kurulumunu yapıyordu ve o işçilerden biriydi. Ve gerçekten hiçbir içeriği bilmeden, kim olduğunu bilmeden baştan sona bir sergi kuruldu. Ben buna başlarken bunun olabileceğine bile inanmıyordum. Sergi açıldı. Ben ve Serhat için eserin adı Çoban. Ama Stüdyo için eserin adı Hayalimdeki Ev. O da ayrı bir tartışma konusu. Çünkü onlar oradan bakıyor. Ben adını Çoban koymuşum. Çünkü ben başka bir yerden, yani burada bir yapay zeka gelecek ve bunları yönetecek gibi düşünüyorum. Ve bir tane ben video ekledim. Gece üçte en son bir video hazırlayıp oraya koydum. Çaktırmadan kimseye bir çobanı anlatan, hikaye anlatan bir video koydum. Serhat dedi ki senin çobanın videosu bu sergide ne arıyor dedi. Dedim ki bu sergi o sergi Serhat dedim. Ha dedi, o bile anlamadı yani. Ben çok korktum. Yani ürktüm çünkü çalıştı ve şunu düşünmeye başladım. Acaba biz böyle mi yönetiliyoruz? Yani patronlar ne yaptığını farkında değil de bizi birbirimize denetlettirerek bütün mekanizmayı kuruyorlar mı acaba? Ve ürktüm yani liderin olmama olasılığını fark etmeye başladım ve bana çok korkunç geldi. E çoban aslında orada bitti. Şimdi klasik düşüncede zanaatin önemli olduğu, işçinin önemli olduğu bir dünya vardı ve orada çok acayip eserler çıkıyordu. Şimdi eserler daha birbirine benzemeye başlıyor. O yüzden bu problemi bireysel açıdan baktığımızda bir şeyler kazanıyorsak da toplumsal açıdan baktığımızda bazı kayıplarımız da var gibi. Belki oraları tartışabiliriz. Yani bunu sadece bir pozitif gelişme olarak yorumlamıyorum. Problemleri de var. Aletlerin, enstrümanların kuvvetlenmesinin. Ama bizi sanattan soğutuyorsa bir problem. Ama üretmeye teşvik ediyorsa bence bu iyi bir durum aslında.
Tüketici açısından da şöyle bir problem var. Yapay zeka bilmem neye sanat eseri yapmak kolaylaşınca sanat işçileri yok olmaya başlıyor ya. Sanat işçi yok olunca da kaliteli iş düşüyor. Yani aşağıdaki işler yükseliyor, herkes bir kaliteye çıkıyor. Yukarıdaki profesyoneller diyor ki arkadaşlar bize artık bu alana gerek yok. Biz gidiyoruz bilmem ne yapacağız diyor. Üstteki kalite düşüyor. Dolayısıyla bir teknolojinin bir alanı ele alması standartlaştırma getiriyor, sıkıştırıyor. Ama olan şu aslında, bu medium artık sıkıştı. Şimdi başka medium'a bakacağız oluyor genelde. Çünkü dünyada işte mühendisliğin icadıyla mavi yakayı yok ettiysek, yazılımın icadıyla da beyaz yakayı yok ediyorsak zaten herhangi bir çalışan sınıfa ihtiyaç kalmıyor demektir. Gerçekten bir sürü iş gücü yok olacak. Bunun kaçarı yok. O zaman oturup nasıl bir dünyaya yaşamak istiyoruz bakmamız lazım tekrar. Artık başka yolumuz kalmadı. Gerçekten kalmadı yani. Öbür taraflar sıkışıyor ve daha da sıkışacak. Çünkü yapay zeka şu anda bence çok az kişinin emeğini, işini aldı elinden. Daha çok fazla alacak. Yani iki bin otuz yılında kişiselleşmiş filmin gelmesinden bahsediliyor. Efendim işte bir paragraf yazıdan cep telefonu aplikasyonunun çıkmasından bahsediliyor. Çok acayip sistemlere doğru gidiyor. Dolayısıyla çok daha fazla kişinin işini elinden alacağını düşünüyorum. Konu yetişkin olmanın ağırlığıyla yüzleşme problemi. Dolayısıyla insanlık yetişkin olması gerektiğini kabul edene kadar bu acıyı çekecek. Yani kurtarıcı bekliyorsan dayağı yemeye devam edeceksin. Konu bu kadar basit. Hayır arkadaşım, biz artık yetişkiniz. Dünyanın istediğimiz kadar güzel bir şey olmayacağını biliyoruz. Ve bunu kabullenip şimdi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi taş üzerine taş koyuyoruz dediğin anda aslında gerçek bir eyleme başlıyorsun. Zaten bence tarih boyunca problem oydu. Yani bunu çok iyi düşünürler. Politikacılar mesela anladılar. Ama bunun bütün dünyaya nüfuz etmesi için bu kadar acının çekilmesi gerekiyordu belki de. Ve belki biraz daha çekilmesi gerekiyor. Sonunda ortaklaşa beraber kuracağımız bir yapıya dönebilir bunların hepsi. Ben Deniz Yılmaz'ı kendisi olsun diye yapmaya çalıştım. Deniz Yılmaz da bu başkayı arıyordu. Yani diyordu ki ben robot olarak sizin köleniz olmayacağım ama efendiniz de olmayacağım. Ben sıradan bir şair olacağım. Ben de sizin gibi olabilir miyim? Kendi istediğim gibi giyinip aranızda gezinebilir miyim? Problemden çok farklı değildi. Bunu hazmedebiliyor musunuz? Bunu kabul edebiliyor muyuz sorusunu soruyordu.